Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'den P K K hamlesi. Gazze'de dünyanın şahit olduğu en büyük katliamlardan birine imza atan İsrail'in kara harekatını sürekli ertelemesinin sebebi ortaya çıktı. Hamas'ın Gazze şeridini saran tünellerinden çekilen Netanyahu yönetimi, dünyanın farklı ülkelerinden paralı asker ve terör örgütlerini bölgeye taşıyor. Mossad ve Savunma Bakanlığı işbirliğiyle P K K, Y P G, Ermeni Poga gibi terör örgütlerinin yanında Blackwater ve benzeri yapılar da sürecin parçası kılınmak isteniyor. Teröristler ve paralı askerlere ek olarak koalisyonun Musul, Halep ve Felluce katliamlarını yürüten asker ve komutanlar da destek için İsrail'e getirildi. Hamas'ı DAEŞ olarak gösteren İsrail bu yolla dünyanın DAEŞ antipatisini Gazze operasyonuna tahvil etmek istiyor. Ülke dışındaki Yahudiler desteğe geliyor görüntüsüyle Avrupa, Irak, Suriye ve A B D'den iki bine yakın terörist ve paralı askerin İsrail'e getirildiği öğrenildi. İsrail'e taşınan teröristlere Mossad sahte kimlik düzenledi. İsrail, P K K ve uzantısı olan terör örgütlerinin Menbiç, Telafer, Musul, Rakka gibi meskun mahal saldırılarına katılan teröristleri özellikle tercih ediyor. Bu gelişmeler yaşanırken sahada ilginç şeyler oluyor. P K K ve DAEŞ'i Irak'la Suriye'de defalarca kullanan Batı'nın eli kanlı teröristleri Gazze'deki katliamda kullanma planı yaptığı öne sürülüyor. CENTCOM komutanı Erik Kurilla, DAEŞ'ları devşirme amacıyla Hol kampı başta olmak üzere birçok eski teröristle temas kurduğu iddia edildi. DAEŞ mahkumlarıyla yapılan görüşmelerde P K K'ya katılmaları konusunda ikna çabalarının sürdüğü ve altı bin DAEŞ'linin desteğinin alındığı öğrenildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.